Mihriban'ım. Neredesin sen? Vallahi sana bir şey oldu sandım.
Bana bir şey oluyor Rıfat'ım. Ama hiç korkmuyorum biliyor musun? Çünkü hiçbir şey içimde kalmadı.
Mihriban'ım bunları konuşacak vaktimiz olacak. Hadi gel bak bizi bekliyorlar.
Rıfat'ım izin ver konuşayım. Hı? Benim sana söylemek istediğim çok şey var. Kederliğe bakmak istedim. Gitmeden. Burası benim için gurbetti. Burası benim asıl yurdum oldu. Senden önce ben böyle bir yuvayı hayal edemezdim. Hayalini bile çok görürdüm kendime. Ben hayal kurmaya seninle cesaret ettim. Sen bana bir hayal verdin. Ben çok mutluyum. Çünkü ben o hayali yaşadım.
Gülüm benim. Gül kokulu Mihriban'ım.
İnsanın sevdiğinin gölgesi bile güven verirmiş insana. Toprağına yağmur, göğüne yıldız olurmuş. İnsanın sevdiği, insanın memleket olurmuş. Bildim.
Sen de benim memleketim oldun. Senden önce yerim yurdum yoktu benim.
Ben senden razıyım Rıfat'ım. Sen de benden razı ol. Ne olur.
Olur mu öyle şey? O nasıl laf? O nasıl laf? Ben de senden razıyım Mihriban'ım. Olur mu öyle şey?
Ben seninle hep denizin sesini duymayı hayal ettim.
Ee, tamam o zaman. Duyalım denizimizin sesini.
Buraya geldim, hayal ettim hep. Şu uçsuz bucaksız boşluğu. Sanki orada bir deniz varmış gibi. Üstünde bir gemi. Beyaz bir gemi. Sen, ben, çocuklarım.
Binmişiz gemiye. Böyle bilmediğimiz, görmediğimiz yerlere gidiyoruz. Gideceğiz Mihriban'ım. Nereye istiyorsak oraya gideceğiz. Deniz kenarına gideceğiz. O beyaz gemiye bineceğiz. Yanımızda çocuklar. Biz nereye gidiyorsak. Orası, orası bizim memleketimiz olacak. Sen neredeysen orası benim memleketim olacak. Sen, sen benim memleketim olacaksın. Ah. Ah. Mihriban. Mihriban hadi gidelim. Gidelim. Bak hadi gidelim bizi bekliyor. Mihriban. Mihriban.
Namhüka semlada Taksim'de Mevlam, perişan kısmeti bana mı verdin? Ana. Ellere sürdürdün zevkine sefay, sefayını. Bu perişan kısmeti de bana mı verdin? Vay verdin, vay verdin o.
Ben hamileyim Rıfat.
Bilmem ne tecelli, bilmem ne kısmet, aleme verdin daneyi kısmet. Yeter felek yeter, çektiğim zahmet, vay zahmet. Derdiyle mihneti de bana verdin, vay verdin.
Yeter felek yeter, çektim zahmet, vay zahmet. Derd ile mihneti de bana mı verdin? Vay verdin o, vay verdin o.
Ölüm nasıl bir şey demiştim neneme. Ölüm, insanın varlık denizinden sonsuzluk denizine varması demişti. Bilememiştim. Ölüm neydi? Geride gözü yaşlı evlatlar bırakmak. Ölüm neydi? Yaşanamamış bir gençlik bırakmak. Ölüm, ağlayan bir sevgili bırakmak.
İçemediğim bir bardak çay, yarım kalan bir tabak, büyüdüğünü göremediğin evlatlar bırakmak. Çocukken denizi hayal ederdim. Sonsuzluk demekti deniz. Mavi sularının içinde özgürce yüzdüğümü, bir kuş gibi üzerinde uçtuğumu, sonsuz maviliği, ucu bucağı görünmeyen maviliği. Ben Mihriban, Rıfat'ın eşi, çocuklarımın annesi Mihriban. Bu dünyadan bir Mihriban geçti der misiniz? O hep hayalini kurduğu sonsuz maviliğe, uçsuz bucaksız denizlerine kavuştu der misiniz? Allah'a ısmarladık.